Sevgili arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Umarım herkes iyidir. Ben çok iyiyim. <laughs> Ee, bu e, sol trollere bir şey söyleyecektim. Şimdi e, bunlar hala biz niye kaybettik, niye e, şöyle oldu, niye böyle oldu diye e, şeyler yapıyorlar ya, araştırmalar yapıyorlar ya. Sürpriz. Daha doğrusu ben size bir reçete yazayım. Artık siz anlarsınız neyin ne olup neyin ne olmadığını. Ee, arkadaşım siz kaybettiniz çünkü sizin o sol troller, sizi diyorum, sizin yaptığınız bu kin ve nefret dolu paylaşımlar, e, gerçekleri inkar eden paylaşımlar, e, deli zırvası saçmalıkları insanlar gördükçe sizden de C H P'den de soğudu. Onun için e, siz kaybettirdiniz kendi kendinize. Büyük başarı, büyük başarı, tebrik ederim. E, <clears throat> hepinizi Allah'a havale ediyorum. Öyle diyeyim. İyi günler.